Bisikletimle ne? Türkiye'den Mekke'ye nasıl gidemiyorum oynat bakalım. Maalesef ki 2-3 günden beri, yani yola çıktığımızdan beri hatta çiçeğin diz kapağı, ayağı böyle kasılıyor. Çok kötü oluyor. Bisikletten iniyor, böyle sürmek zorunda kalıyor. Son böyle 1-2 kilometre kala. Bazen yolun arasında geçtiğimiz bölümde işkence çeke çeke geldi kızcağız buraya valla. Böyle düz oluyor ayağı. Dümdüz yürüyor böyle. Hareket edemiyor. Kıvrılmıyor ayağı. Dümdüz oluyor. Şimdi hazırlanıyorum ben. O da aşağıda hazırlanıyor. Araştık daha demin. Acile gideceğiz, buradaki acile. Hemen yakın zaten. Çok da uzak da değil. Bakalım röntgen, film falan artık doktor ne diyecek. İnşallah çok büyük bir rahatsızlığı yoktur diye temenni ediyorum. Çiço nasıl oldun?
Yok, gece daha kötü oldu. Gece sağa dönerken uyandırıyor, sola dönerken uyandırıyor ağrı. Kalçama kadar vurdu. Belimden aşağı kadar uyuşuk. Acile gideceğiz.
Bilirsiniz işte, sağlık önemlidir. Ondan dolayı daha fazla zorlamasının bir anlamı da yok. Ömür boyu bu ağrıyla ya da bu hasarla yaşamak zorunda kalabilir çünkü. Bisikletlere son bir kilidini vurdum. Öğretmen evi güvenlidir zaten. Götüreceğimize dedim orada kalsın. Sana ayağı kıvrılmıyor öyle, düz düz yürüyor. Sağ tarafta da bisiklet yolu var ama biz yayayız. <laughs> Bu arada Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu bu Hatay'daki sahilde. Kaç kilometre olduğunu hatırlamıyorum. Ama bayağı uzun. Mandalina değil, turunç.
Ben ne benziyorum?
Şu mandalina sandı da gene bu turunçları. <laughs> Bir ara Bursa'dan halamlar gelmişti bize. Aydın'da bizim evin önünde de tabii her yerde turunç var. Portakal sanıp hepsini toplamışlardı. <laughs> Bir baktık iki poşet toplamışlar ya dedim, hala dedim bunlar dedim turunç, portakal değil. Hatta açtım böyle yedirdim falan. Çıkardı ağzında ne varsa.
Abo.
Acı diye. <laughs> Salataya falan sıkınca güzel oluyor ama. Vallahi hastane çok temiz, çok güzel bir hastaneye benziyor. Aynen öyle. Böyle küçük bir ilçeye böyle bir hastane. Çok güzel olmuş. Ortopediye geldik bakalım. Şansımıza da sekreter çiçeği tanıdı. Yardımcı oldular. Şimdi sıra falan alıyor. Röntgene göndereceklermiş. Kemiğinde mi ne bir sorun varmış. Bakalım, bekliyoruz. Hayırlısıyla bir sonuç çıksın bakalım ne olacak. Röntgene yönlendirdiler. Röntgene götürüyoruz çiçeği. Şimdi bizim sigorta olmadığı için paralı hasta olarak görünüyor. 420 lira röntgen parası ödedim. Doktorun muayenesiyle beraber. Şu an şu kapalı kapının ardında çiçek. Doktorumuz bakıyor.
Yazdı. MR istedi.
Şu anki röntgenden bir şey görünmüyor muymuş?
Röntgenden bir şey gözükmüyor.
MR'ı ne yapacaksın? Nasıl, ne olacak şimdi?
MR'ı diyor zaten diyor sen sosyal güvencen yok diyor. Direkt git bekleme, özelde çek diyor.
Bir sonuç çıkmadı o zaman.
5 tane şey yazmış ilaç. Isıtıcı krem.
Tekrardan yola çıktık. Düşünüyoruz ne yapalım diye. Bir yerde de kahvaltı edelim. Sıcak bir ekmek alalım. Peynirimiz var. Domates alalım. Arkamdan biri ısrarla korna çalıyor ama dur mu demek istiyor. Niçin çalıyor anlamadım. Kahvaltılıkları hallettim. Çiçek buralarda bir yerde bekliyor olması lazım aynen. Vallahi bir ekmek aldım sıcacık. Otogara geldik. 2 dakikamızı almadı. Şurada da oturacak bir yer var, masalar. Orada kahvaltımızı ederiz, sohbet ederiz, düşünürüz.
Ama yalnız önünde şey var.
Ne yaparız, ne ederiz diye.
Çay toz var.
Rica ederiz ya abiden, bir şey olmaz. Masalarda oturabilir miyiz? İznimizi de aldık. Şuraya park edelim. Bu İskenderun otobüsüne bindirdim, Isparta Turizm. Ben de gidiyorum. 35 kilometre bir rotam var bugün. Bakalım saatte gideceğiz. Aydın'dan arkadaşlarımız var. Onlar üniversite okurken tanışmıştık Neslihan ablam sayesinde. Beraber çok zaman geçirdik. Özellikle Türkiye'ye en son döndüğümüzde İskenderun'a da uğramıştık hatta. Beraber çok güzel vakit geçirmiştik. Gene İskenderun'a yolumuz düştü. Dün gece yazmışlar. Buyurun gelin kardeşim diye. Şimdi böyle bir durumda olunca çiçeği gönderdim otobüsle. Bakalım hayırlısıyla. 350 metrelik bir rampa var. Çok bir şey yok. Diğer türlü yol hep düz. Gene ufak tefek rampalar olacak illaki. Çiçekler beni geçtiler. Otobüs gitti. <laughs> Bakalım kendi başıma benim tempoyla ne kadar iyi gidebiliyoruz. Merak da etmiyor değilim. Çok da zorlamayacağım. Ama tempomdan da düşmeyeceğim. Burada ne kadar çok mesleki lise var. Şimdi yağmurlar yağdı yağdı yağdı. Bir anda durunca güneş olmasına rağmen kuru bir soğuk var.
Termoslarım boş. Hiç su yok. <laughs> Bir yerde onları doldurmam lazım. Hazır çevrede birkaç dükkan varken saat bu arada tam 1. Karşıda çok yüksek dağlar var. Üstleri hep karlı. Zaten gördüğünüz taraf Antep tarafları. O kadar fazla kar yağmış ki Antep'e. Lapa lapa. Zaten şey dediler. Bu dağların öbür tarafını geçerseniz bisikletle hiçbir yere gidemezsiniz. Her yer karla kaplı. Yollar bile kapanmış diye çok anlattılar. Suudi Arabistan'a bile kar yağmış. Böyle bazı yüksek kesimlere çok şiddetli yağmurlar yağmış. İşte bizdeki şans da böyle. Tam yola çıktık. Karadağ mesela Balkanlarda Podgorica'ya çok uzun zamandan beri kar yağmıyormuş. Oraya da kar yağmış bugün. Dün gece hatta. Dün kıyafetim kurumamıştı, yıkadım. Bugün sabah klimanın önüne astım böyle. Zar zor kuruttum. Ayakkabılarımı fön makinesiyle. Geçtiğimiz bölümün son kısımlarını hatırlarsanız. Arkaya hiç bakmak zorunda değilim çiçek nerede kaldı diye. <laughs> Basıp gidiyorum valla. Şurada bir abi var, ondan su isteyeyim. Vardır büyük bir ihtimal. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Suyun var mı ya? Eyvallah. Oo, sobayı yapmışsın. Ne yakıyorsun? Yağ mı yakıyorsun? Güzel yanıyor değil mi? Ha, şunu doldursam beni götürür. Merhaba abi. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Uzun ömürlü mü yanıyor gene?
Biraz gidiyor.
Yo yo, doldu doldu. Çok teşekkür ederim. Sana zahmet. Arkadaş sağ olsun böyle kapalı tatlı su verdi. Beyaz termosumu doldurdum. O beni İskenderun'a kadar götürür çok rahat. Burası liman şehri olduğu için çok fazla liman var. Ondan dolayı hep konteyner falan taşıyorlar. Yük getirip götürüyorlar. Ondan dolayı yollar hiç iflah olmuyormuş gibi. Hep yamalı falan.
Zaten gördüğünüz gibi hep kamyonetler, yük tırları falan geçiyor. Aha çöp. Hu. Basket. Deniz manzaralı seyahat ediyoruz bugün. Ya bu kuşlar böyle ötüyor ya. O kadar çok hoşuma gidiyor ki. Oo dayı tazikli suyla tırı yıkıyor. Çok ışık var sürekli. Bazılarında durmuyor ama. Daha şuradan kaçalım gene petrolle. Ah. Ne hikmettir bilmiyorum bugün. Sürekli gözlerim akıyor böyle. Baksana abi yola. Mayın tarlası gibi. Acaba depremde yarılan yollar mı bu yollar? O kadar öyle kötü yani. O aklıma geldi bir an. Böyle Hatay merkeze yaklaştıkça deprem etkisini daha çok göstermiş o dönemde. İskenderun 20 kilometre diyor. Beni rahatsız eden tek şey sele. Başka bir şey rahatsız etmiyor. İskenderun'da halledeceğim onu büyük bir ihtimal. Aa, ölüyordum galiba. Karşı şerit kapanmış. Çökmüş hep. Tırlar yanımdan bak bir geçiyor daha demin gibi. Birazdan kaçacak bir yerim de kalmayacak. İyice daralacak yol. Aa, şu kadarcık yolum var. Tırı görüyor musunuz? Nasıl geçiyor yanımdan? Vallahi gidecek başka bir yerim yok. Aman dikkatli kullanın. Daha benim yolum çok. Çiçek şimdi 35 kilometre yola 500 lira para verdi Menespit'le beraber. Bizim orada İzmir, Denizli. Denizli hatta daha çok Isparta, o taraflardan o fiyatlara gidip geliyorduk. Düşün yani. 35 kilometre yol için o kadar para aldılar. Orada yüzlerine de söyledim. Arkalarından konuşmuyorum. Turizm firmasını da gördünüz zaten. Ayıp günah ya gerçekten. 500 TL ne? 35 kilometre yol getireceksin. Tutup da 100-150 kilometre yol gitmeyeceksiniz ki. Türkiye'deki bu serbest piyasa o kadar acı ki. Yol yağ gibi oldu. Arkamda tır geliyor ama.
Gene tek şeride düştü. Tam da yol yağ gibi olmuştu var ya. Bu arada saat 1'i 50 geçiyor. Şimdi konuma baktım. 10 kilometre yolum kalmış. Gerçek mi? Bir saatte 20 kilometre yol gelmişim. Vay be. Şaka gibi. Vay be. Sahilin yanından tren geçiyor. Sanki Sri Lanka'da bisiklet sürüyormuşum gibi. İşte bunlar Türkiye'nin güzelliği. Yol eski haline geldi ve asfaltta kaymak gibi gidiyoruz valla. Şu şeyi düzelteyim. Çantamı Selen'in boğazına takıyorum. Bir tur az döndürmüşüm. Ayağıma vuruyor. Bunu burada böyle değerlendirdim. Güzel oldu. Nasılsınız bakayım? <laughs> Çiçek çoktan gitmiştir. Hatta oturmuş istirahat ediyordur. Dinlensin dinlensin. İnşallah iyi olur. İşte İskenderun sahil. Çok da dalgalı değil ha. Denize girsen girersin yani. Haydi gidelim. Hemen dağın diğer eteği otoyol. Biz çevre yolundan öyle gidiyoruz. Orası tabii daha yüksekte kalıyor. Bir tuz kokusu alıyorum. Deniz kokusu, balık kokusu. Akidişler. Deniz çok güzel görünüyor. Karşısı İskenderun. Geldik sayılır. 8 kilometremiz kalmış. Dayı sen ne taşıyorsun ya el arabasıyla? Aşağıda bir yol daha var. Sanırım bir çalışma falan bir şey var ama hemen sahilin yanı başında şöyle görünüyor galiba. Bir şeyler yapıyorlar. Kıyıda balık tutan abilerimiz var. Yokuş aşağı bir sallanalım. Vitesi biraz yavaştan ağırı alalım. Ne gün ama. Bir hastanedeyim, bir yollarda, bir deniz kıyılarında. İskenderun'a geldim. Şu an tam merkeze bir kilometre falan kaldı. 35 kilometreye 2 saatte geldik. Şaka mı? Önümden çiçek gidiyor. İsmail'in arabası küçük. Büyük bir ihtimal bisikleti sığdıramadılar. Haliyen takımı da bendeydi. Tekerleri de sökemediler. Bakın şimdi. Çiçek! <laughs> Ha. Ne yapıyor ya?
Ben otobüste geldim, yine bana yetiştin ha.
Oğlum kimse inanmaz ha.
Nasıl oldu? Yemin ederim. Kim inanır bir otobüse gelmiş, birisi sürerek gelmiş. Ben sana kar maskeni vermedim. Donmadım.
Yo.
Allah Allah. Çok soğuk.
Üşümedi.
Kameralarım çok kirlenmiş.
Çok mu kirlenmiş? Vardı, şey temizliyorlardı, çevre temizliği yapıyorlardı, onlardan buldum.
Onlardan mı?
He.
İyi biraz konum attım sana ama.
He, ben konumu açtım, açık zaten konum.
Kalmadı. Ay gerçi öyle geldim.
Ben şehre girdikten sonra 5 kilometre daha uzaktı burası. Şu an 650 metre kalmış.
Sen bir 35 kilometre geldin.
Evet, 35-40 kilometre falan.
600 metre kalmış orada.
Sen sabahtır hiç durmadan mı gidiyorsun böyle?
Şurada indim.
Nasıl ben senden önce böyle gel yetiştik ya?
Biz sanayide bekledik.
İmkansız. Çok mu beklediniz?
Yarım saat otobüste geldik. Yarım saatlik yola 500 TL aldılar ya. Kavga ettim.
İyi yaptın kavga etmekle.
Ayıp dedim ya. Vallahi.
Ayıp, ben de söyledim zaten. 500 TL ne alaka abi? Biz nerelere gidiyoruz? Kaç para para veriyoruz?
Diyor ki aşağıda kabul ettim. Ben dedim yarım saatlik yol olduğunu bilseydim gelmem.
30 kilometre, 35 kilometre yola kadar aldılar bir de.
Adam diyor ki taksiye binsen daha çok para.
Ya utanmadan bir de.
Taksiye binsem 15-20 dakikada gelirdim ben buraya. Daha az sürerdi. Daha az para verdim. Isparta petrol. Ayıp ya.
Ben de diyorum çiçek gitmiştir, uzanıyordur, dinlenmiştir.
Sanayide takıldık. Abiye diyorum ki dizime tamir etsen abi diyor. Abi şeye getiriyor. Şu aletin adı neydi?
Ha, sprey. <laughs> Şaka gibi ya. Sen ne zamandan beri yolda böyle gidiyorsun? Arabaya girmedin mi bisiklet?
Arabaya girdi. Ha, bu yol girmedi. Nasıl girsin?
Girmedi değil mi?
Bagaj yok mu?
Bazen olanlara ben bile inanamıyorum yani. Çiçeği! Senden önce geldim. Oo! <laughs> Kardeş ne haber? Evet, depremden hasar alan bir bina daha ne hale gelmiş. Bak, demir takviyesi yapıyorlar. Bir dünya demiri var yerde. Kardeş ne yapıyorsun ya? <laughs> Seni çekiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim?
Afiyet olsun. Vallahi iyiyim. Yo ye ye vallahi ye. Ye ye. Eline meline can gelmiş ha.
Al lan.
Vallahi yemeyeceğim.
Lan al lan.
Yemeyeceğim yemeyeceğim.
Neyse yukarıda şimdi.
Yesen. Yemeyeceğim. <laughs> Bunu yolda görünce çok şaşırdım.
Ben derse gidiyorum. Niye?
Lan ben yolda diyorum ki o diyorum çok gitmiştir, istirahat ediyordur.
Yok, sanayide bekledi garibim benimle beraber.
Buna ne olmuş ya? Rengi solmuş. Hep yeşilli. Derse mi gidiyor?
Hı.
Ne dersi?
Futbol.
Antrenman var gene.
Hı.
Çocuk kaç yaş?
Şeye gideceğim ya. Sevgi evleri.
İyi güzel. Ben de bunlarla uğraşıyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, oraya geldim işte.
Bisikletin birini şuraya mı koysak? Ama ortada asansör var.
Bunu iyice yanaştıracağım ben buraya.
Olur.
Asansör var orada. Bunu yanaştıracağım da şu çantaları çıkartalım. İyice kapanacak burası.
Depoda yok ki.
Değil mi? Sen nereye gidiyorsun lan? <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel gözlerini bir göster. Çok güzel bembeyaz gözleri var. Haydin sıcak çorbaya. Ay, uf, oturamıyorum var ya. Affedersiniz, totişim ağrıyor. Şöyle oturuyorum ya. Uf. Bu arada sizlere iyi bir haberim var. Facebook para kazanmam bundan 2-3 gün önce açıldı. Çok şükür hızlı açıldı. Facebook'a biraz yükleneceğim. Facebook'a Arif Zengin yazarak beni takip edebilir. Oradan da izleyip destek olabilirsiniz bu arada.
Gel.
Nasılsınız bakayım? Ah merhabalar.
Merhaba. Ben Morta.
Uy uy. Uy.
Morta, Çiçek. Arif.
Arif, Çiçek, Özge.
Arif.
<laughs> Kral ne yapıyor ya?
Arif hoş geldin ya.
Litvanyalıyım.
Nasıl, ne yapıyorsunuz ya?
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl?
Minnoş ne haber?
Morta da aramıza Litvanya'dan katılıyor.
Aynen. Ben de bisiklet ile geldim.
Otur, ver ceketini.
<laughs> Harika.
Bu bisikletle gelmedi, bu uçakla geldi.
Bekle.
Benim bisikletimi alabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor ya?
Ama bisiklet ile gelmek de isterdim ya.
Abi güzel gidiyor.
Değil mi?
Ay.
Dile al eşyalarını odana. Arif'im bunu oraya koy.
Çok güzel bu.
Al kızım.
Yoksa yılbaşında mı sana geldi?
Yok, altındaydı.
Bakayım ver. Ver aşkım.
Altında mıydı?
Şu düğme bitiyor.
Hangisini bu mu?
He.
Bakayım.
Basıyoruz yerde.
Gidip yani bakkaldan şey iste. Bakkaldan değil miydi? Kasaptan mesela gidiyorum oraya. Et isteyeceğim. Bilmiyorum kelimeleri. Mö me diyorum. Adam hala beni görünce gülüyor. O mesela oradan sonrası koyun ve dana öğrendim kelimeleri.
Ben çekiyorum ama bir istiyorsanız çekmeyebilirim.
Ay yok, bir sıkıntı yok. Yok. Kuzum bana şey verir misin bir toka?
O zaman toplam kaç dil biliyorsunuz?
Tamam mı?
Ne tokası mesela?
5. Saç.
Litvanya'da kendi ana diliniz ne?
Litvanyaca.
Değil mi?
Aha, Avrupa'nın en eski dilinden biri. Yani mesela Avrupa'nın dilini şimdi düşünürsek değil mi?
Hmm,
Yani bütün komşular burada.
evet.
Biz oradayız.
Aynen daha kuzeyde kalıyor.
<laughs> Yani en eski dillerden birisi. Güzel bir dil aslında ama çok zor. Türkçe'ye benziyor.
Ne kökenli?
İskandinav dilinden aynı aileden geliyor.
Değil mi?
Tabii tabii. Ama Kirilsa ve Rusça ile hiç alakası yok. Yazısı da Kirilsa değil. Rusça ile de alakası yok.
Latin alfabe o zaman değil mi?
Aynen öyle. Bizim farklı. Güzel bir dili. Güzel bir ülke. Gelin ya. Orasına gelince de haber verin.
Litvanya evet.
Ailemin çok büyük var bir bahçe.
Çok teşekkürler.
Kalırsınız. Bizde çok kaldı öyle insanlar.
Sağ olun.
Şu kadar.
Bahçe, bizim göletimiz var bahçede.
Aa, ben bilmiyordum.
Evet, biz balık tutarız o bahçede.
<laughs> Ben bilmiyordum.
Deniz kenarında çok güzel bir yeri var ve bizde bisiklet yolları çok güzel.
Ben
Evet çok.
Mesela burada şey gibi yaptı ya Arsuza.
bilmiyordum.
Bizim orman içinde var öyle.
Evet bayağı uzun. Oo, harika.
Deniz kenarında gidiyorsun orman içinde. Yani sıcak da olmuyor. Çok güzel.
Oo.
Teacher, ben
Bize gidin.
Avrupa'nın genelinde bisiklet yolları çok fazla ya
bilmiyordum.
Tabii.
gerçekten.
Ben de çocuklara şey verdi. Şu şey oluyor ya öyle kabin gibi.
Hmm.
Oraya gidince hep kabine atıyordum hepsini.
<laughs> Orada takılıyorlardı.
Gidiyorduk 30 kilometre. Sen de gel Dilan.
Ben bilmiyordum.
Sen de alalım Dilan. Ne dersin? Bir yaz gidelim mi birlikte?
Nereye?
Litvanya'ya. Kızlarıyla eğlenirsin.
Bilmem.
Birlikte gezersiniz. Ne dersin?
Evet de.
Orada köpekler var, orman var.
Tamam.
Şeyler de var.
Köpek var mı?
Oh, bir sürü.
O zaman bunu da götürüyorum.
Onu da getir. Oyuncakları da getir.
Sadece bu var.
Burada İngilizce öğretmenliği yapıyorsunuz yani.
Kedimizi de getireyim mi?
Hmm. Ben buraya Erasmus ile geldim. 10-15 sene öncesinde Adana'ya geldim.
Kedi de getireyim mi?
Çukurova Üniversitesi'nde.
Teacher, Marta teacher.
Mimardım aslında <laughs> o zaman da.
Şeyi de getireyim mi?
Hmm.
Kedimizi de getireyim mi?
Olur. Oradan sonra eşimle işte tanıştık. Sonra dedim asla evlenmeyeceğim, asla Türkiye'de yaşamayacağım. Ve yaşıyorum. <laughs>
<laughs> Sonra evlendiniz ve burada mı kaldınız?
Evet. Normalde şey diyor ya büyük konuşma olacak diye. Ben çok güzel büyük konuştum.
Evet, aynen.
<laughs> Şimdi birlikte buradayız.
Gidiyorsunuz ama gene Litvanya'ya ara ara.
Tabii tabii. Yani biz her sene gitmeye çalışıyoruz. Gitmeyince ailem buraya geliyor. Benim aile de gezmeyi çok sever.
Aile bağlarınız da kuvvetli.
Tabii. Onlar da geliyor işte kalıyor. Seviyor işte burasını.
Türkiye'yi seviyorlar. Siz de seviyorsunuz o zaman. Severek kalın.
Sevmesem kalmasam. Aslında herkes şey diyor ya, Türkiye işte kötü bilmem ne, işte niye buradasın?
Evet.
Sizin de şey oluyor ya.
Evet.
Ben her zaman şey diyorum, ben Çin'de de yaşarım. Yani Tayland'da da yaşarım. Her yerde yaşarım.
Dünyanın her yerinde global sorunlar var.
Yani tabii ya şey, gezerken her yerde çok güzel.
Sadece Türkiye'de de değil zaten.
Her yeri güzel.
Evet.
Ne oluyor? Orada başlıyorsun yaşamaya, diyorsun ki evet sıkıntı. Mesela ben Londra'da yaşadım. Sorun. Asla. Ağladım orada yaşarken sürekli, yani beton her yerde, insanlar sinirli, çöp her yerde. Ya çok saçma bir yeri. İsveç'te çalıştım ve yaşadım. Çok güzel yeri. O herkes diyor ki İsveç'te yani yaşama gerekiyor. Çok sıkıcı. Orada da çok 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 zor değil mi orada mesela?
Arkadaşım İsviçre'de yaşıyor uzun zaman yıllardan beri. Evet. O da çok sıkılıyor. Sürekli bizi arıyor görüntülü.
İşte insanlar ilişkileri çok soğumuş, yok. Türkiye o taraftan güzel. Ben hem de 11 sene öncesi gelince gerçekten yemekler güzel, insanlar güzel, ekonomisi o zaman da iyiydi. Şimdi gidiyor ama ben diyorum ki ayağa kalkacaksınız, yani yapabileceğiniz bir şey yok diye düşünüyorum.
Evet, çok doğru.
Her yerde yaşanınca sorun başlar.
Seni çektim ha.
Çizgi film eşliğinde ne çektin beni?
Ha. Ben otobüste gidiyorum.
Hadi bakayım.
Benim tipe bak, kaskı da hiç çıkartmadım ha gelene kadar. Hiç.
Şaka yapıyor.
Hiç çıkartmadım.
Arabada kask da geldi.
Ben bundan sonra yatarak da kaskım nerede benim?
Otobüste. Çok kaskını çok beğendiği için çıkarmıyor hiç arkadaşlar kafasından. Diloş'un da ufaklığını çekelim. Yıllar sonra izleriz. Değil mi Diloş?
Ufaklık abi.
Neden? Bir el salla bize, hadi kapatalım. Bu arada bana araba çarpıyordu bugün. Gerçi videoda izlediniz değil mi? Açıktı kameralar değil mi? Benimki de açıktı sanki.
Yo, sen kapattın, cebine koydun.
Kapalı mıydı?
Aa.
Selametle buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ne olacak ben de bilmiyorum. Diğer bölümde gelir artık.
Söyleyeyim mi?